Merhaba arkadaşlar, hayırlı akşamlar dilerim. Daha doğrusu hatta sabah olmuş. Hayırlı sabahlar dilerim. Saat e, sabahın ikisi, hatta sabahın üçüne doğru geliyor. Şimdi arkadaşlar, hissenin durumuna geçmeden önce benimle daha iyi iletişim ve daha kolay iletişim sağlayabilmeniz için Telegram sayfası oluşturdum. Telegram kanalı sayfası. Şimdi Telegram'a girdiğiniz zaman Borsacı İlkay Keskin yazdığınız zaman karşınıza çıkarım. Veya YouTube'a geldiğiniz zaman bakın açıklamaya da, yani yayından sonra açıklama kısmına da o linki atacağım. Şimdi hemen YouTube kanalımın resmimin yanında bakın burada link var. Linke tıkladığınız zaman direkt buradan bana mesaj atabilirsiniz. Ayrıyetten de aylık V I P kanal oluşturdum. Aylık V I P abonelikler de alıyorum artık. Yani katılmak isterseniz buyurun, beklerim. Şimdi ORMA hissesinin durumu. Şimdi arkadaşlar bu hisselerde biraz dikkat etmek lazım. Niye dikkat edin? Bu hisselerde e, düşükten aldığı zaman takır takır vurur. Bakın takır takır yukarı vurur. Ha, yukarıdan aldığın zaman da takır takır da aşağı iner. Çünkü niye? Bunlar P O I P hissesi. Biraz da çok fazla da yüklü almamak lazım. Çünkü P O I P ve yakın izlemeler altlardaki pazarlar olduğu için yani biraz sıkıntı çıkartabilir. Ha, gittim güzel gidiyorlar bakın. Şimdi yalana gerek yok. Bunlar da nasıl? Yani hani derler ya borsadan villa aldım, borsadan araba aldım. Bakın bu hisselerde yani yatırım tavsiyesi değildir. Ama bu hisseler aldırır. Çünkü gittim kafayı yukarı kaldırdım mı gidiyor. Kafayı aşağı eğdim de düşüyor. Yani çok dikkat etmek lazım. Böyle analiz yapmadan bu hisseleri alırsanız sizleri fakir eder. Ama analizle bilinçli bir şekilde alırsanız da bu hisse sizi zengin eder. Böyle hisseler sadece ORMA için ORMA için bahsetmiyorum yani. Ve P O I P ve yakın izlemeler. Şimdi bu hissenin durumu ne? Şimdi arkadaşlar bu hisse şimdi şu şekilde yukarı doğru bir trendi var. Yukarı doğru giderken de alsat da yaptırıyor. Ayrıyetten de manipüle kısmı da var. Yani şu seviyeleri kırdıktan sonra tekrardan hani elinde olan olursa, terste kalan da olursa o seviyelere geldiği zaman e, kırarsa aşağı manipüle seviyesi de gözüküyor. Ha, şu anlık bir sıkıntı gözükmüyor. Yani şu anlık bu bant içinde. Şimdi arkadaşlar ilk yukarıyı söyleyeyim. Çünkü yukarıda pek bir şey yok.
Yani yüzde on altı, yüzde on yedi civarı yaptırır. Hani belki yaptırırlarsa şunu yaptırabilirler. Şöyle bandı kırarsa o da. Şimdi bu bandı belki kırdırır götürürlerse anca öyle ama çok da bir şey yok yani şu. Şimdi ne? Şimdi aylık bazda baktığımız için. Şimdi yüzde on dört buçuk ve yüzde yirmi ikisi var. Bakın yukarıda. Yazalım hemen. ORMA. Ne dedik buna? Bakın aylık bazda çiziyorum. Aylık bazda bakıyorum. Bilginiz olsun. Kaç dedik ya buna? Durun bir. Yani yüzde on beş ve yüzde yirmi bir. Aşağıda nesi var? Şimdi bu yukarıdan çok aşağısı var bu hissenin. Şimdi aralarda yine destek ve diren-, destek ve dirençler olabilir. Bilginiz olsun. Destekler ve teminatlar olabilir. Şimdi kaç? Ee, yüzde dokuz buçuğu var. Oradan sonra şu arada var mı? Bir bakayım be. Şimdi şurada da var. Şöyle burayı destek yaptırabilirler. Belki. yüzde on dokuz buçuk. Hatta yüzde yirmi diyeyim ben ona. Hiç uğraşmayayım. Ondan sonra yüzde otuz. Bakın yüzde yirmi, yüzde otuz. Farkında mısınız hep? Taban taban yani. Ee, yüzde dokuz buçuk, yüzde yirmi, yüzde otuz. Hep taban tabanı takip ediyor. Ondan sonra yüzde kırk altı. Şuralarda da vardı. Onu yazmıyorum. Bilginiz olsun. Yani yüzde kırk altısı var. Ha, şurası sağlam. Bakın şu seviye sağlam. O da kaç ediyor? Yani yüzde elli beş ile yüzde elli sekiz. Bakın yüzde elli beş, yüzde elli sekiz. Eğer ki lakin bu yüzde elli sekizi kırarsa biraz aşağıda gelebilir. Yani o zaman bakmak lazım. Yani böyle yüzde altmış, hatta aşağıda daha da manipüle seviyeleri var. Bakın şu kısım. Bakın şu kısım biraz daha aşağıyı gösteriyor. Bilginiz ama gelirse tekrardan bakarız. Hatırlatın. Şimdi T L bazında bir bakalım bunun durumuna.
Valla çok kolay çizdik ya bunun grafiğini. Valla keşke hepsi böyle basit grafiklere sahip olsa. En çok T-Spor'u çizerken zorlanmıştım. Trabzonspor yani. Şimdi aşağıya bir bakalım. Aşağıda nesi var? yüzde dokuz buçuk, iki yüz altmış beş T L. Bakın iki yüz altmış beş T L kırk kuruş. Bakın iki yüz altmış beş T L kırk kuruş. yüzde yirmi, iki yüz otuz dört T L altmış beş kuruş. yüzde otuz, iki yüz beş T L, yüzde kırk altı, yüz elli sekiz T L ve şöyle yüzde elli beş ve yüzde elli sekize de para ayırmakta fayda var. Yani yüz otuz bir T L, bakayım bir. Aynen yüz otuz bir T L ve yüzde elli sekizde ne oluyor? yüz yirmi iki, yüz yirmi üç T L. Şimdi şöyle yüzde elli beş tam bakalım da bir tam söyleyelim. Yani yüz otuz iki T L, yüz otuz iki T L ve yüzde elli sekiz, yani yüz yirmi üç T L bir de. yüz otuz iki T L ve yüz yirmi üç T L'ye de para ayırmak lazım. Şimdi bunun yukarısına bir bakalım. Yukarıda nesi vardı? yüzde on beşi vardı yukarıda. Eğer buradan tepki alıp tekrardan kalkarsa yapabileceği seviye üç yüz otuz yedi T L ve yüzde yirmi bir. üç yüz elli dört T L civarı bir şey. üç yüz elli dört T L, üç yüz elli dört buçuk lira. Yani yukarıdan çok aşağısı var. Yani çünkü aşağıdan alsan çok sıkıntı yaşamazsın. Ama yukarıdan alsan sıkıntı yaşarsın. Arkadaşlar ORMA hissesinde durum bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, izleyen arkadaşlardan ricam kanalıma abone olup takip ederse sevinirim. Hayırlı akşamlar dilerim.